Hakkını helal et komutanım. Hayda. Beyler Plunger'ı kaybettik. Allah. Adam saldır. Gel bakalım. Oğlum bunlar... Yardım edin. Al. Oğlum. Al bunu da. Ölümü. Aha. Ölümün senin elinden olur kesin. Hadi. Ne haber? Teke tek mi? Al bakalım. Ayda sistemim. Al. Sen de kimsin? O da ne? Oha. Yuh. Helal reis. Ne oluyor lan? Selamun aleyküm. Abi. Öldü öldü onu bak. Ha. Bye bye. Adam geberdi. Sağ ol kankam. Tamam onu Strider halletti. Şu bombayı al. Sen. Beni öldürmeye çalışmışsın değil mi? G-Man. Sen bittin. Ne oluyor la? Rahat bırak onu. Eyvah, G-Man geldi. Hayır Strider, sakın savaşmaya çalışma. Ha? Strider'ı kaybettik. Çok güzel. Ne oldu? Sistemin paramparça oldu. Gel gel.
Abi birkaç sorunumuz var.
Nasıl sorunlar?
Abi dış güçler bize saldırıyor. Hayır.
Goodbye. İhanetin sonu kötüdür. Komutan. Bedelini ödeyeceksin. Gel buraya, gel gel. Şimdi seni nasıl öldürüyorum bak.